Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine önemli bir videoyla, açıklamayla karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan önemli ekonomi ve enflasyon açıklamaları geldi. Bu açıklamalara göre emekliye zam yok mu? Bunu konuşacağız, değerlendireceğiz. Açıklamaları birazdan paylaşacağım. Türkiye ne durumda, nereye gidiyor, şu anda ekonomide neler yapılıyor detaylı bir şekilde açıkladı Cevdet Yılmaz. Enflasyona değindi ve açıklamalarında böyle çok ince bir ayrıntı vardı arkadaşlar. Bu ayrıntıyı siz yakalayabilecek misiniz, siz görebilecek misiniz? Bu yorumu, açıklamayı paylaştıktan sonra yorumlarda yazın lütfen. Merak ediyorum ama ben tabii ki sizinle buradan paylaşacağım. Ne demek istedi Cevdet Yılmaz? Ne olacak? Emekliye enflasyon farkı ne kadar olacak? Detaylarıyla paylaşacağım. Sizlerden ricam videoyu lütfen paylaşın. Mutlaka mutlaka yorum kısmında yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazın. Bu açıklamalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çünkü son dönemlerde ekonomiyle ilgili özellikle hükümetten daha sık açıklamalar gelmeye başladı ve bundan sonrasında daha da sıklaşacak. Çünkü ekonomi kötüye gittikçe aslında gerçek anlamda gerçekte kötüye gittikçe AK Parti'ye olan tepkiler de büyüyor. Özellikle asgari ücretli ve emekliden gelen tepkiler büyüyor ve hatta hükümete yakın gazeteciler bile artık bunu televizyon ekranlarında dillendirmeye başladılar ve diyorlar ki AK Parti'ye şu anda en büyük tepki emeklilerden ve asgari ücretlilerden var. Dolayısıyla ekonomiyle ilgili detaylı açıklamaları, paylaşımları da halkla paylaşmak durumunda hissediyorlar. Şimdi Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını paylaşayım. Ondan sonrasında değerlendirelim birlikte, yorumlayalım. Bakalım siz yakalayabilecek misiniz o ince ayrıntıyı?
Değerli arkadaşlar, finansal açıdan baktığımızda bütçemizde disiplinli gidiyoruz. 90 milyar dolar deprem yükü olduğu halde son 3 yılda bütçemizi belli bir seviyede tutmayı başardık. Önümüzdeki yıllarda inşallah artık bu deprem yükü kalkacak. Bütçemiz de inşallah daha bir rahat hareket etme imkanına kavuşacak. Bunu en iyi Düzce bilir. Depremin yaralarını sarmanın ne demek olduğunu en iyi bilen şehirlerimizden biri Düzce. Sadece konut inşa etmek değil, yollar, okullar, hastaneler, organize sanayi bölgeleri, şehir altyapıları, adeta yeniden o şehirlerimizi inşa ediyoruz. Ve çok şükür gücümüz buna yetiyor. 90 milyar dolarla, ama geleceğe şehirlerimizi de çok daha emin bir şekilde hazırlıyoruz. Finansal açıdan da bankacılık sistemimizin güçlü olduğunu ifade edebilirim. Sermaye yeterlilik oranları oldukça yüksek. Merkez Bankamız ciddi anlamda bir rezerv biriktirdi bu son dönemlerde ve en son tarihi rekor seviyeler 189,7 milyar dolara kadar yükseldi Merkez Bankamızın rezervleri. Bu da neyi getiriyor? Dış şoklara karşı dayanıklı hale getiriyor ekonomimizi. Ani bir takım hareketlere karşı daha dayanıklı, daha emin hale getirmiş oluyor. Kur korumalı mevduatı artık sonlandırdık diyebiliriz. Çok az bir şey kaldı. TL'ye olan güven artmış durumda. Mevduatlarımızda TL'nin payı yükselmiş durumda. %60'lara yakın ve döviz dolar mevduatının payı gerilemiş durumda. Bunlar da sağlıklı gelişmeler. En önemli meselemiz olan Enflasyon konusunda da bir gelişme süreci içindeyiz. Geçen yıldan bu yıla 40 puan civarında bir düşüş var. Geçen yılın ortalarından bugünlere. Bu yıl sonu inşallah Merkez Bankamızın hedef aralığı içinde bir enflasyon olmasını ümit ediyoruz. 30'un altında biliyorsunuz Merkez Bankamızın hedef aralığı. Bir miktar sapma her zaman kontrol dışı bir takım şeyler olabilir. Gıda son dönemde biraz gıda fiyatları doğrusu hem kuraklık hem don sebebiyle beklentilerin
Bu arada Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi de değişiyor aslında bakarsanız ay be ay ve önümüzde 3 ay var. İşte Ocak ayına Kasım, Aralık 2,5 ay gibi var ve şu anda %30'lara varmış durumda enflasyon aslında ve Cevdet Yılmaz'ın söylediği gibi hani %30'un altında çıkacak gibi de görünmüyor. Merkez Bankası da en son %30'a yakın bir enflasyon açıklamıştı ama beklentisi, ama açıkçası yıl sonuna kadar, Ocak ayına kadar bu enflasyonun %32-33'lere varabileceği de konuşuluyor. Bunu da hatırlatmış olalım.
üstünde. Kirada biraz yapışkanlık devam ediyor. Bir düşüş olmakla birlikte henüz tam arzu ettiğimiz noktada değiliz. Özellikle bunların etkisi var. Yoksa mal enflasyonu %30'un altına çoktan gelmiş durumda. Temel mallarda %20'nin altına da gelmiş durumdayız. Ama bazı kalemler bu rakamı yukarı çekiyor. Oralarda da sadece para politikasıyla değil, arz yönlü politikalarla da enflasyonla mücadele etmeye kararlıyız. Burada da önceliklendirdiğimiz başlıklarımızdan bir tanesi gıda.
Evet, bu aslında söylemeye çalıştım. Bu çok önemli bir ince ayrıntı, ince nüans. Şimdi Mehmet Şimşek ne diyor sürekli? İşte emekliye vermiyorlar. Asgari ücretlinin maaşı artmıyor. Asgari ücret artmıyor çok fazla. Yeteri kadar artmıyor daha doğrusu. Ne diyor Mehmet Şimşek? Diyor ki işte talep oluşmasın piyasada, alışveriş yapılmasın ve enflasyon yükselmesin. Bu yüzden emekliye bugüne kadar doğru düzgün işte vermeleri gereken seyyanen zammı vermediler biliyorsunuz ve emekli maaşlarını Türk lirasına, bugün Türk lirasına göre güncellemediler. Niye? Çünkü piyasada talep oluşur, emekli alışveriş yapar ve enflasyon yükselir diye. Aslında Cevdet Yılmaz'ın yaptığı bu açıklamadan bu politikayı sürdüreceklerini anlıyoruz. Yani arz kısmını güçlendirmekten bahsediyor Cevdet Yılmaz. Benim anladığım, ben öyle anlıyorum. O talep kısmı ile ilgili bir açıklama yapmıyor. Orayı böyle es geçiyor. Dolayısıyla hani emekliye zam yok mu? Enflasyon farkı dışında herhangi bir şey, refah payı verilmeyecek mi? Sorularını gündeme getiriyor ki AK Parti'de şu anda aslına bakarsanız refah payı gündemde. Seyyanen zam da gündemde AK Parti içerisinde. Videonun başında söylediğim o AK Parti'ye gelen tepkiler üzerine refah payı ve seyyanen zam daha da yoğun bir şekilde konuşulmaya başlandı AK Parti'de. Ama Cevdet Yılmaz'ın yaptığı açıklamalardan ya da Mehmet Şimşek'in söylemlerinden Ve çok da böyle kolay olmayacağını görüyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda biraz zorlanacak gibi görünüyor ama öte taraftan bir tarafta işte emeklinin oylarını alamayız bugün bir seçim olsa ki emekli iktidarı belirleyebilecek bir kitle, ama öte taraftan işte ekonominin parametreleri var Cevdet Yılmaz'ın bahsettiği gibi ve uygulanan bir politika var. Konuşmasının başında Cevdet Yılmaz şunu da söyledi aslında. Dedi ki biz hani çok iyi gidiyoruz. Ekonomimiz şu anda dünyadaki ülkeler arasında 17. sırada ve yakında 11. sıraya çıkacağız. Büyümeye devam ediyor. Ekonomimiz büyümeye devam ediyor. Kişi başına milli gelir şu an 17 bin dolar ama 17 bin doları çok yakında aşacak. Turizm, sanayi, tekstil her şey yolunda şeklinde ifade etti. Bir tek depremi hala mesela öne sürüyorlar. Deprem diyorlar, çok zorluyor bizi. Aradan işte yıllar <laughs> geçti ama deprem hala çok zorluyor bizi. Bir de kur korumalı mevduattan bahsediyor. O da biraz zorluyor gibi konuşuyor Cevdet Yılmaz. Ama işin özünde, özetinde aslında bir taraftan işte kendileriyle çelişen açıklamalar yapmış oluyorlar. Bir taraftan her şey çok yolunda gidiyor, her şey çok güzel, enflasyon düşmüş, bayağı bir düşmüş Cevdet Yılmaz'ın söylediğine göre düşmeye de devam edecekmiş. Peki bu vatandaşa yansıyacak mı? Yok, şu anda yansıyamaz. Çünkü işte talep olursa enflasyon yükselir. Asıl sonuç bu. Devam edelim.
İlk defa gıdayı bu YİTAK dediğimiz Merkez Bankası'nın uzun vadeli düşük faizli kredi imkanları içine dahil ediyoruz. Tabii ki nitelikli gıda projelerini dahil ediyoruz. Diğer taraftan gıdada yine çok yönlü tedbirlerimizi hayata geçiriyoruz. Gıda arzını mutlaka daha yüksek seviyelere çıkarmak durumundayız. Konut alanında sosyal konut yine diğer bir önceliğimiz arz yönlü politikalarda. Hem kiraların aşağıya gelmesi sosyal adalet açısından enflasyon birçok bakımdan önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız yakın bir gelecekte inşallah çok büyük bir kampanyanın duyurusunu yapmış olacak. Bunu zaten ilk şeyini yaptı. 500 bin sosyal konut programı. Bu da son derece önemli bir program. Enerji alanında
O 500 bin sosyal konut programında geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı ve emeklilere de bu imkanın sağlanacağını söylemişti. Neydi? İşte TOKİ ile bir sosyal konut projesi, 500 bin konut projesi yapılacak ve emeklilere de ucuz kiralık ev devlet verecek. Yani devlet bu evleri kiralayacak, daha ucuza kiralayacak ve emekliler de bundan faydalanabilecekti. Cevdet Yılmaz bunu da hatırlattı.
yine yenilenebilir enerji konusunda bir kanun çıkardık biliyorsunuz. Bürokratik süreçleri kısaltmaya çalışıyoruz. Rüzgarda, güneşte bir taraftan nükleere yatırım yaparken diğer taraftan kendi petrolümüzü, doğalgazımızı arttırma çabası içindeyiz. Enerji verimliliği yine çok önemli bir başlık enerjide. Enerjide bizim en kritik alanlarımızdan. Enerjide bağımsızlığımızı arttırdıkça cari açığımız da düşüyor, makro istikrarımız da güçlenmiş oluyor. Yine diğer bir konu lojistik.
Özel sektörün rekabet gücünü arttırmak için lojistiğin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Demir yollarını burada önceliklendirmiş durumdayız. Demir OSB'lerle liman bağlantıları, üretim alanlarıyla pazarlar arasında demir yolu bağlantısını ulaştırma yatırım programımızda önceliklendirmiş durumdayız ve önümüzdeki yıllarda bu önceliğimizi koruyacağız. Hepsinin de üstünde insan geliyor tabii. Beşeri sermaye, beşinci olarak söyleyeceğim başlık bu. Mesleki eğitime, uygulamalı eğitime, yeni teknolojilerin gerektirdiği becerilere daha fazla yatırım yapma konusunda da büyük bir çaba içindeyiz. Dolayısıyla hem arz yönlü politikalarla hem diğer tedbirlerle yolumuza devam ediyoruz. Bir taraftan da reformların, yapısal dönüşümlerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve bu alanda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biraz uzadı, kusura bakmayın.
Evet, reform diyor Cevdet Yılmaz, reformlar yapılacak diyor. Umarım bu reformlar artık bu kez vatandaşın lehine reformlar olur her konuda tabii ki. Hani eğitimde, sağlıkta, turizmde, her sektörde ve her kurumda iyi, doğru ve vatandaşın lehine reformlar yapılır diye bekliyoruz. Umuyoruz da öyle olur. Cevdet Yılmaz'ın yaptığı açıklamalar bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de lütfen yorumlarda ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olarak bildirimlerinizi açarak takip edin. En sıcak gelişmeleri en doğru şekilde siz